Lan Kılçık gel lan buraya.
Buyur abi.
Niye kafana göre iş yapıyorsun lan? Ocağın anahtarını sana verdik diye tezgahın sahibi mi sandın kendini?
Affet abi. Ben sadece hocaya çay verecek...
Kes lan! Evladı.
Abi. Abi anama küfretme.
Ne olur lan küfredersen evladı. He? Ne olur?
Gel Emrah. Kalk. Şöyle geç.
Hoca bırak onu. Onunla daha işim bitmedi.
Geç sen şöyle. Bir daha bu çocuğa dokunacak olursan seni iş göremez hale getiririm.
Ne diyorsun hoca sen? He? Ne diyorsun? Namazını kıl, sevabına bak. Din adamıysan dininle meşgul ol. Üzerine vazife olmayan işlere burnunu sokma.
Size dini yanlış öğretmişler. Haksızlığa karşı susan dilsiz şeytandır.
Hoca bak akıllı ol. Burası cami değil. Vaazını camideki kürsüye saklarsın. Bu kılçık için kendini de feda edip bizi günaha sokma. Var git yoluna.
Allah ben diyeceğimi dedim Balatlı. Bundan sonra bu çocuğa dokunursan hesabını verirsin. Ha dahasını istersen benim bulunduğum yerde kimseye zulmetmeyeceksin. Çünkü Allah zalimleri sevmez.
Belanı mı arıyorsun hoca ayağının tozuyla? Buranın sahibi benim. Bunu şimdi öğreneceksin. İyice ezin, burnu sürtülsün, aklı başına gelsin.
Vaaz istemiyorsun Balatlı ama nasihata çok ihtiyacım var. Bundan sonra sen sen ol. Tanımadığın birine posta koyma.